Öndeki otomobilde şüpheliler var. Kaçmaya çalışıyorlar. Takip eden araçtakilerse iki sivil.
Sakin, silahlar olabilir.
Polise yardım olsun diye araçlarıyla peşinden gittiler. Durdurmak için de defalarca çarptılar.
Bardak polis.
Biri kadın, iki kişi bozulan telefonlarını Bolu'da bir tamirciye bıraktı. Tamircideki bir çalışan arızayla ilgisi olmasa da telefondaki fotoğraflara baktı. Yüzlerce nüfus cüzdanı, ehliyet ve kredi kartı fotoğrafı gördü. Polisi aradı. Ardından da şüphelileri arayıp telefon hazır dedi. Zanlılar dükkana geldiklerinde polis peşlerine düştü. Biri kadın, iki şüpheli otomobile binerek kaçtı.
Vurma, vurma.
Kovalamaca da böyle başladı. İki vatandaş da polise yardımcı olmak için kendi araçlarıyla onların peşine düştü. Defalarca şüphelilerin otomobiline çarptı.
Bardak polis arkada. Sakin, silahlar olabilir. Sakin.
Kovalamaca sonunda zanlılar araçtan inerek kaçtı. Çevreyi arayan polis kadını saklandığı yerde yakaladı. Diğer şüpheli ise aranıyor.